Şu an By Stage kanalındasınız ve bir Hunger Games videosunu izliyorsunuz. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve sizler beraber şu an bir Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Hunger Games'te bir başlıyoruz arkadaşlar. Bir Hunger Games, bilmiyorum, ara sıra çıkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ne bileyim, şuradan arkadan kaçtırma yeri var. Önden de aslında ben biraz bir şeyler alabiliyorum yani arkadaşlar. Arkadaşlar artık yeni güncellemeyle arkadaşlar Lifeboat'ta, yani Lifeboat'ta bir Hunger Games oynarsanız mesela bir şeyler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bir kere oynamıştım ve Diamond kılıç, elmas kılıç yaptım. Deathmatch'te de hepsini biçtim. Arkadaşlar böyle bilmiyorum, istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hedefim Deathmatch'e kalmak. Smooth Boy, King Fire, Meme falan. Arkadaşlar böyle. Ben buraya arkadaşlar hide yapıyorum çünkü geziyorum çünkü oynuyorum. Arkadaşlar kanalıma like ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu arada size skinimi göstereyim. Skinim şöyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir tarz, böyle bir adam yani böyle Apache cinsinden. Bilmiyorum arkadaşlar, Alpha 14.0 arkadaşlar, bu Alpha Build'da 3 arkadaşlar. Alpha Build'da 3 geldi. Direkt arkadan yardıracağım ben. Yok. Aslında bak. Önden mi yardırsam? Yok aynen arkadaşlar. Önden biz bir alabildiğimizi alıp direkt arkadan kaçalım arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar, Hunger Games videosunu ben bayağıdır çekmedim. İlk videom olacak. Ara sıra biraz like gelirse belki 50 like'ın üstünde, 25 like'ın üstünde ya da 25 like'ın üstünde bir like gelirse çekeceğim arkadaşlar. Bu arada kaç dakika kaldı onu da öğrenemiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar başladı. Chest'i açmıyor lan. Ya çok bok şeyler çıktı ya Mahmut. Mahmut gel Mahmut. Ben direkt şu eve gireyim. Lan öleceğim. Ya. Uf, Allah'ın belası. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Yeni bir Hunger Games'e başlayınca hemen açacağım. Bekleyin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle bir buzluk bir alanı aldım. Hani seçtim. Kaç dakika varmış? 2 dakika kaldı arkadaşlar. Bu arada abi nasıl öldüm ya? Ben alamadı ki. Chest açmadı arkadaşlar. Şu suluk alanlarda ara sıra chestler oluyor. Ben direkt bu sefer arkadan yardıracağım arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar bu kütlesi. Arkadaşlar ben de bir server yani Hunger Games map'i kuracağım. Hunger Games map'inde Lifeboat'u vereceğim Email'ini ve o da belki yapabilir. Şöyle başlayalım. Oo, birisi ölmüş bakın. Orada da eşyaları var. Ha, şu Destur Legend olmalı. Aa, Acel MGP. VIP var arkadaşlar. VIP'leri hiç sevmiyorum. Şu ne yapıyor? Derpy. Ya biz de bir kendimize bakalım arkadaşlar. Şuradan böyle sıfır geçişten. Evet arkadaşlar, bayağı Hunger Games gelmiyordu ve başladı. Bismillah. Direkt şu chest'e yardırayım. Of, taş kılıç oley. Şöyle gidelim arkadaşlar. Set yok. Şurada bir şey var. Arkadaşlar. Uf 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 uf. Kaç kaç kaç. Şu an. Aha lan, VIP'i öldürecek lan bu. Kaçıyor lan bu. Oha. İnşallah. Öldü mü? Uf, elmas balta. Arkadaşlar çok takla işlere gittik. Hemen git. Elmas balta. Elmas baltam var.
Bunu da öldüreceğim, gel. Oo, bu da gitti. Ya bu niye burada durdu böyle? Arkadaşlar çok deli işler. Ay. Şöyle şunu da yiyeyim. Burayı çekmek yok mu? Ekmek yemem lazım. Arkadaşlar elmas baltam var. Dur. Kasma oyun. 3-4 vuruşta aldım arkadaşlar. Çok iyi gitti bu. Şöyle biftek de alayım. Ay bu ne? Arkadaşlar gerçekten kim vurdu bana? Arkadaşlar kim vurdu yani, oyundaki laga bakın. Veya hile var. Görünmezlik hilesi. Ben direkt şuradan yardırayım arkadaşlar. Elmas baltamızla gidiyoruz arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar orada kapışıyordu. Ben direkt girdim. Ozan'a da vurdum herhalde. Ozan. Ozan buradan sana özür diliyorum. Birisi geliyor. Bitti. Kaçtı ve öldü. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Şöyle çıkalım. Tepeye doğru. Belki chest bulurum. Chest bulurum. Chest. Aha, chestler yenilendi arkadaşlar. Oo, VIP geliyor. VIP alır mıyız? Ben şurada şöyle bekleyeyim. Set iyi mi? Dur dur. Gelsin bir direkt vuracağım arkadaşlar.
Birisi geliyor. Oo, taş kılıçlı. Bana ne arkadaşlar, ben şöyle bir yardıracağım. Oh be, çıktık. O chest buldum. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Setimiz iyi arkadaşlar. Deathmatch'e 2 dakika kaldı arkadaşlar. İnşallah Deathmatch'te iyi oynarız. Böyle gideyim. Oo arkadaşlar, buralara kimse gelmemiştir. Oo. Ha, gelmişler. Şöyle ben bir üst kata gideyim. Üst katta chest var mı? Chest yok arkadaşlar. Kapı açık olduğuna göre birisi gelmiştir. Burada mı kaldık? Aga buralarda da mı chest yok ya? Bu evleri ne için yapmışlar? Ben şöyle evlere gideyim. Birisini gördüm sanki. Burada boş. Evet arkadaşlar, deathmatch'e gidiyorum.
Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar ne oldu ya? Kendimi mi atayım? Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu kadarlık video yeter. Yani ne diyeyim, oyuna bir şeyler oldu. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.